Da.
22 Ağustos 2015. Burası Şanlıurfa'mızın Halfeti ilçesine bağlı Fıstıközü köyündeyiz ve kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Fıstıközü köyü. Evet. Ben İbrahim Ali Göktaş. Ben bu gördüğünüz ağaçlarda bu üçüncü senedir mahsul almıyordum.
Evet.
Ondan sonra bu sene gördüğünüz gibi hep tane üzerinde.
Rekor gelişim kullandınız. Evet.
Evet, evet tabii.
Evet.
Rekor gelişimden sonra gördüğünüz gibi bozuk ağaçları aslında az kullandım.
Bozuk ağaçlarınızı aldınız. Evet.
Ben bir deneme amacıyla.
Evet.
Aynı zamanda iyi oldu. İyi ki denemişiz. Faydasını gördük.
Evet. Faydasını gör.
Evet.
Tesadüf zengin olur.
Evet tabii. Tabii. <laughs> Mutlaka cebimize girecek bunlar yani.
<laughs> Evet, bozuk ağaçlar diyorsunuz.
Evet. Bozuk ağaçlar düzeldi.
Bozuk ağaçlar düzeldi. Evet.
Zayıf ağaçlar.
Evet.
Bak gördüğünüz gibi mahsule biz
Buraya bu yapraklarda ne var bu şekilde şey?
kaolin. Kaolin.
Kaolin attınız.
Ben bunu sinek koruma amaçlı.
Yoksa yapraklarımız bembeyaz.
Daha yemyeşil. Tabii yemyeşil.
Yemyeşil tabi.
Yemyeşil.
Hemen geçelim. Bozuk ağaç kurtuldu mu?
Evet kurtuldu.
Kaç dekar yeriniz var?
Şu an 12-13. Karşıda da var.
Antep fıstığı ekili.
Tabii.
Ha.
Karşıda da şey yapan orada düzeldi.
Karşıda da orası da bozuktu.
Yemyeşil. Tabii.
Hemen zoomlayalım şöyle orayı da.
Hatta aşağıya da çekerseniz aşağıdakilerden oranın farkını görürsünüz yani.
Orayı da zoomlayalım. Şimdi tabii buradan uzaktan zoomluyorum. Yeşil olarak gözüküyor o karşı taraf.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi ama tabii sizin beyanınız bizim için daha önemli. Şimdi şöyle yapalım.
Belli yani.
Şöyle yapalım. Bir dakika. Şu yeşili tabii kolay olmuyor zoomlamak da. Şuradan uzaktan. Evet, şimdi bizi nerede tanıdınız peki?
Tarım fuarı. 2015 Antep Tarım Fuarı'nda aldım.
Antep Tarım Fuarı'nda. Arkadaşlarınız ne dediler size? Yani niye aldınız siz rekor gelişimi?
Vallahi orada kataloglarını okudum. İçindeki şeyleri biliyorsunuz. Bizim buralar kireçlidir.
Kireç toprak.
Kireçli toprak. Ondan sonra serttir, yumuşattı.
Evet.
Toprağı yumuşattı.
Gösterir misiniz?
Verim, evet.
Ya attığınız yerlerde bir, attığınız bölgelerde bir.
Aa, bunlar mesela. Bak pamuk. Görüyorsunuz.
Gel bakalım.
Hazır aşağı bakalım.
Bakalım.
Ya bak burası atılmadı. Sert yani.
Evet.
Bunu ayağınla bastığın zaman görürsünüz zaten.
Sert. Peki şöyle ki meyve açısından devam edelim. Yaprakların canlılığı, sararma ile alakalı konuşalım.
Evet, tabii. Tabii.
Yine buraya da ilaç attınız tabii haliyle.
Evet, evet.
Bunlar bozuk ağaçlardı.
Evet.
Verim açısından ne bekliyorsunuz buradan?
Valla verimi normalden iyi olması lazım. Yani her sene şey yaptığımdan daha iyi olması lazım.
Evet, rekor gelişim peki başka neye kullandınız?
Evet.
Ceviz dedik.
Ceviz, zeytin. Bir de buradaki bozuk ağaçlara kullandım.
Evet, orada evet.
Antep fıstığına.
Hepsinde memnun kaldık mı ayrı ayrı?
Tabii, tabii.
Tarlaların hepsi ayrı ayrı yerde.
Evet, tabii.
Evet. Bütün Urfalı hemşerilerinize, Antepli hemşerilerinize tavsiye ediyor musunuz?
Evet. Tabii.
Kendiniz Urfalısınız.
Evet.
Doğma büyüme bu işleri yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Başka işle uğraşmıyorsunuz.
Ya zaten attıkları zaman, kullandıkları zaman farkını görürler yani.
Evet. Görürler diyorsunuz. Gel bakalım başka ağaçlara şöyle.
Görürler.
Yine bu da şey.
Şimdi zaten normal verimde yani ha.
Evet. Gelecek senenin sürgününe bakalım bu arada. Evet. Şimdi sadece verim alması değil.
Evet.
Şimdi yok yılı peki bir var yıl var bir de yok yılı var, doğru mu?
Evet, evet.
Peki bunun gelecek sene yok yılı var mı şu anda?
Vallahi var gene şeyini çıkarır yani.
Gene şeyini çıkartır.
Ya masrafını çıkarır ha.
Gösterin lütfen.
Mesela şu an
Gösterin.
Ağ gözü.
he kara göz var.
Bakın görüyor musunuz? Yok yılı yok yani.
Evet.
Yani gelecek sene gene göz var ve gözlerde fıstıklarımız var yani.
Ha burada var. Var evet. Tabii şey olduğu için şimdi tabii şimdi bu
Ama bozuk ağaç, unutmayın bunu. Bu toparlayacak yani. Bakın daha önceden kurumuş ağaç. Bunlar daha önceden zarar görmüş yani.
evet verime yattığı için tabii ki gözlerini dökebilir yani normal.
Tabii ki. Evet. Şu an gözler var.
Normalde ama bugün
Gayet sağlıklı duruyor işte bakın. Şu an sürgün ve gözleri sağlıklı duruyor. Bakın şu gözü çekiyorum ben. Bakın şu an şu gözler gayet güzel duruyor. Durum bu şekilde. Tabii bakın dışarıya boyatmışsınız. İçerisi öyle değil. Koyu yeşilli görüyorsunuz yani. Peki size bir soru. Sayın Orhan Dinler Beyefendi.
Dinler. Evet.
Siz de bahçenizde bu sene yok yılıydı.
Evet.
Geçen sene sürgün olmadığı için malum bu sene siz herhangi bir fıstık alamadınız.
Evet.
Siz de Antep Nizip ilçesinde ne köyüydü?
Kıratlı köy.
Peki sizin nasıldı durum? Yani ağacın sağlığı açısından etraftakilerle kıyasladığınızda?
Güzel, çok güzeldi.
Çok güzel.
Evet.
Ne fark var yani görüntü açısından?
Görün ağaç dik kaldı. Yani şöyle baktığın zaman yüze gülük.
Yüzler gülü yeşil.
Evet, yeşil.
Sararma var mı üzerinde?
Yok, sararma yok.
Sararma capcanlı.
Evet.
Fidanlar büyüyor mu hızlıca?
Evet, fidanlarımız büyüdü, boyu attı, güzel oldu.
Boyat.
Evet.
Boyat. Onları şey yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür.
ben de teşekkür ederim.
Evet, 22 Ağustos 2015. Burası Urfa'nın Halfeti ilçesine bağlı Fıstıközü köyündeyiz ve evet bu şekilde ve bütün her taraf bu bölgede fıstık yani.
Halfeti için. Fıstıközü köyü. Evet. Ha şu bize şu küçük fidanları attığımda onlar da fark etti yani.
Peki bunlar kaç yaşında bu ağaçlarımız bu arada?
Ha şu küçük fidanları attım. 40 civarı. 40.
Antep fıstığı zor büyüyen bir ağaç yani.
Ha, tabii doğru.
Zor, kolay büyüme hali.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla bu seneki fidanın boyatması ne kadar oldu? Bakalım isterseniz.
Ha, bu.
Yani bir yılda ne kadar boyatıyor? Mayıs ayından beri yağmur yağmıyor buraya dediniz.
Evet, evet tabii.
Evet, Mayıs ayından beri yağmur yağmayan bölge. Her ne kadar Mayıs ayına kadar yağışlı geçse de Mayıs ayına kadar burada bir hareket olmadı maalesef.
Evet.
Yağmur olmadı.
Ha mesela şu da.
Bakalım sürgüne bakalım bunun gibi.
Tabii.
Kaç yaşında? Ne zaman dikildi o?
Bu mu? Bu 4. yıl. 3 yıl.
Bu kurudu, buraya kurudu muydu?
Efendim?
Yani buraya niye diktiniz?
Antep fıstığı işte şey bu.
Hayır, hayır, kuruduğu için mi diktiniz bu boşluğu?
Yok, ağır oldu.
Evet. Arası boştu onun için.
Arası boştu, evet.
Bu kaç senelik dayı?
4. 3, 4, 4.
4 yaşında.
He.
Yani kökünden belli.
Evet.
Evet.
4 yaşında bir ağaç bu kadar büyümüş sadece.
Evet. O da daha hastalık bak sinek var.
Ama şimdi evet.
Görüyor musun?
Bundan dolayı evet bu şekilde.
Yoksa. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Şura var. Şunlara buradaki küçük fidanları ver.
Küçük bir hepsine verdiniz. Gelişiminden memnunsunuz.
Tabii.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Siz de memnunsunuz gelişiminden.
Çok memnunum.
Fidanlara siz de verdiniz.
Evet.
Evet. Oldu. İyi akşamlar diyorum.
O da iyi.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi sağ olun.